Çipras, Erdoğan karşısında Miçotakis'i değil Yunan halkını bulur. YUNANİSTAN ile Türkiye arasındaki gerilimi değerlendiren Çipras, Erdoğan Yunanistan'ın egemenliğini tehdit ettiğinde karşısında tüm Yunan halkını bulacak dedi. Yunanistan'daki ana muhalefet partisi Syriza'nın lideri Alexis Tsipras, Türkiye'ye karşı ülke kamuoyuna birlik mesajı verdi. Sosyal medya hesabından açıklama yapan Tsipras, Türkiye ile Yunanistan arasındaki ilişkilere değinerek, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Yunanistan'ın egemenliğini tehdit ettiğinde karşısında tüm Yunan halkını bulacağını kaydetti. Erdoğan ulusal egemenliğimizi ve egemenlik haklarımızı tehdit ettiğinde karşısında zayıf ve görevi sona erecek bir başbakan değil tüm Yunan halkının olacağını bilmelidir. Türk provokasyonuna karşı hepimiz birlik halindeyiz dedi. Dendias'tan provokatif paylaşım. Türk işgaline karşı yanınızdayız. Twitter'dan paylaşım yapan Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias, yasa dışı Türk işgalinin sona ermesi için her zaman Kıbrıs'ın yanındayız dedi. Adayı tek taraflı düşünen Kıbrıs Cumhuriyeti olarak adlandıran ve Türk yönetimini görmezden gelen Atina, Kıbrıs'ın sözde bağımsızlık gününü kutladı. Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias, sosyal medya hesabı Twitter'dan yaptığı paylaşımda, Kıbrıs Cumhuriyeti'nin bağımsızlığının yıl dönümünü ve özgürlük için hayatlarını veren Kıbrıs Helenizmi kahramanlarının anısını saygıyla anıyoruz. Yasa dışı Türk işgalinin sona ermesi için her zaman Kıbrıs'ın yanındayız ifadelerini kullandı. Sömürgeciler sadece çıkarlarının peşinde. Haçlılar İslam dünyası söz konusu olduğunda sadece sömürü penceresinden bakarlar, ona göre bir takım kavramları kullanırlar. Dün bir gazetede Ege Adaları'nda A B D çıkarları esas alındı başlığı altında yer alan haber, A B D Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price'ın bir açıklamasına dayandırılıyordu. Son zamanlarda Ege ve Akdeniz'deki adalar gündem oluşturduğu için sözcü sorulan bir soru üzerine bu anlama gelen bir cümle kullanmış. Dünya üzerinde sadece A B D değil tüm sömürgeci güçler sadece çıkarlarını düşünür. Ona göre hareket ederler. Hatta bu hususta gelişmeler dikkatlice incelenirse açıkça görülür ki diğer sömürgeci güçler de sadece kendi çıkarlarını düşünür. Ona göre hareket ederler. Bu arada özgürlük, demokrasi, insan hakları ve ülkelerin bağımsızlığı üzerine atılan nutuklar sadece gerçek niyetlerini gizlemeye dönüktür. Ancak çıkarları için yaptıkları ile söyledikleri farklı olabilir. Hatta bu uğurda rahatlıkla yalan söyleyebilirler. Bu arada ülkelerle ilişkilerinde farklı hatta çelişkili söz ve davranışlardan da kaçınmazlar. Söz gelimi A B D Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü, Yunanistan'ın uluslararası anlaşmaları ihlal etmek üzere kullandığı A B D ekipmanı konusunda herhangi bir koşul yok mu sorusuna, dünya çapında müttefik ve ortaklarımıza sağladığımız güvenlik yardımlarını her zaman yakından izliyoruz cevabı üzerine Anadolu Ajansı muhabirinin silahlarını nereye konuşlandıracağı ülkelere kalmış bir şey ise Türklere neden S dört yüzleri konuşlandırtmıyorsunuz sorusu üzerine A B D Dışişleri Bakanlığı sözcüsü şu karşılığı veriyor. Bunun sonuçlarının olacağını da açıkça ilettik. Kısacası A B D'nin ülkeden ülkeye farklı tavır sergilediğini ifade etmiş oluyor. Kaldı ki bu köşede sıkça dile getirdiğim gibi Haçlılar hemen her konuda birlikte hareket ediyor, birbirlerine destek veriyorlar. Bu gerçeği gözden kaçırmak dış politikada ipin ucunun kaçırılması anlamına geliyor. Bunun ötesinde A B D ve Rusya'nın yaptıkları hatırlandığında görülür ki A B D ve Rusya dünya üzerinde zaman zaman işgaller yapmışlar. Bu işgaller konusunda da birbirlerine destek vermişlerdir. Kısacası sömürgeciler bir yandan Haçlı dayanışması sergilerken öbür yandan özellikle de İslam dünyasının sömürülmesi konusunda tam bir dayanışma içindedirler. Böyle olmasaydı son olarak Rusya Ukrayna'da dört bölgeye ilhak kararı alabilir miydi? Geçmişte de Afganistan Rusya tarafından işgal edilmiş, A B D'nin sesi çıkmamıştı. Sonraki yıllarda Rusya Afganistan'dan çekildi, yerini A B D ve müttefikleri aldı. Bu arada A B D ve müttefikleri Irak'ı işgal etti ve işgali hala sürdürüyorlar. Aynı A B D ve Rusya Suriye'yi de aralarında paylaşmış durumdalar. Bu arada bu sömürgecilerin, Siyonistlerin her gün işledikleri cinayetler ve akıttıkları Müslüman kanı karşısında hiçbir tepki vermiyor olmaları, Birleşmiş Milletler'in aldığı kararları İsrail'in hiçe saymasından rahatsızlık duymadıkları da hatırlandığında sömürgecilerin sırt sırta bir dayanışma sergilediklerini görmek mümkündür. Öyle anlaşılıyor ki Haçlılar ve Siyonistler için Müslüman kanı akmasının karşı çıkılacak bir yanı yok. Böyle olunca ister istemez Müslümanların en kısa zamanda birlik oluşturması ve İsrail'e haddini bildirmeleri gerekiyor. İsrail'e haddinin bildirilmenin aynı zamanda Haçlılara haddini bildirmek anlamına geleceği düşünüldüğünde artık İsrail'in akıttığı Müslüman kanı karşısında yapılacak sözlü açıklamaların artık bir işe yaramadığını, bunun yerine Haçlı ve Siyonistlere anlayacakları dilden konuşmanın zamanının çoktan geldiğini İslam dünyasının görmesi gerekiyor. Köpekleşmenin yakın tarihi, Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş uluslararası ilişkiler ve savaş stratejileri bakımından oldukça öğretici oldu. Avrupa Birliği Rusya'ya karşı ambargo kozunu oynarken Putin de vanaları ve tahıl koridorunu daraltarak cevap vermekte gecikmedi. Dengeler, denklemler, stratejiler kesintisiz sürdü sürüyor. Bununla birlikte iyi silahlandırılmış, iyi yönlendirilen küçük orduların devasa güçlere ne kadar büyük çapta zarar verebileceği de görülmüş oldu. Dünyanın en büyük askeri güçlerinden biri olan Rusya, kendisiyle karşılaştırılamayacak ölçüde küçük olan Ukrayna ordusunun verdiği zararları tazmin etmekte zorlanıyor. Binlerce asker, yüzlerce uçak, sayısız zırhlı kaybeden Putin, İkinci Dünya Savaşı'nda kaybettiği general sayısından çok daha fazlasını çok kısa bir süre içinde Ukrayna'da kaybetti. Kurmayaklı zaafa uğrayan, teknolojik zafiyet taşıyan ve hantal olduğu ayan beyan ortaya çıkan Rus ordusunun moral kaybı ölçülmez boyutlarda.
Silah pazarındaki payı hızla düşen, aynadaki aksi her geçen gün zayıflayan Rusya'nın heybeti yerinde dursa da pençelerinin çoğunu kaybettiği aşikar. Kendi başının derdine düşüp kısmi seferberlik emri veren Putin'in küresel meselelere konsantre olmasını kimse beklemiyor. Bu durumda Rusya karşıtı bloğun elini güçlendiriyor. Büyük güçlerin küçük ülkeler eliyle zafiyete uğratıldığı Ukrayna örneği küresel aktörler tarafından hızlıca satın alındı ve başka coğrafyalar için kullanılabilir hale getirilecek. yirmi birinci yüzyılın köpekleşme tarihi de başlatılmış oldu. Öncelikle Tayvan üzerinden Çin rahatsız edildi. A B D Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi, Ağustos ayında Tayvan'ı da içine alan Asya turuna çıkmıştı. Pelosi'nin ziyaretini devasa askeri tatbikatlarla karşılayan Pekin yönetimi, adayı işgal etmeye dönük mesajlar verse de kendini frenledi. Tayvan, Amerika'nın köpekliğini yapacak kullanışlı bir aparat olduğunu ispat etmiş oldu. Önümüzdeki dönemde Tayvan, Çin'in yumuşak karnı olmaya devam edecek gibi görünüyor. Bundan sonraki süreçte sahibi hırlamasını isterse hırlayacak, ısırmasını isterse ısıracak, yeri geldiğinde de sahibi için can verecek bir ülke haline gelen Tayvan, bu tutumuyla Çin'in küresel konsantrasyonunu üzerine çekmeye çalışacak gibi görünüyor. Küçük devleti kullanarak küresel güçlerin nüfuzunu sınırlandırma, kendi kabuğuna çekilmelerini sağlama stratejisi Yunanistan'ın köpekleştirilmesiyle birlikte üzerimizde oynamaya başlandı. Yüz milyarlarca euro borçlandırılarak kurtarılmaya çalışılan Yunan ekonomisinin içler acısı hali uzunca bir süredir konuşulmuyor. Böylesine ödenemeyecek büyüklükte borcu olan Yunanistan'a ödeyemeyeceği bilindiği halde milyarlarca dolarlık askeri ekipman sağlanıyor batılı ülkeler tarafından. Ülkede biri deniz üssü olmakla birlikte dört Amerikan üssü açılırken Yunan Başbakan Kyriakos Mitsotakis Yunanistan'ı adeta A B D'ye teslim ediyor. Hemen her gün askeri destek uçaklarının iniş kalkış yaptığı ülkede silahsız olması gereken adalar Amerikan zırhlılarıyla dolduruluyor. Askeri yığınağın dozu arttıkça Yunan siyasilerin Türkiye karşıtı açıklamalarının, tehditlerinin dozu da yükseliyor. Gönüllü işgal altına giren, ülkesinin anahtarlarını teslim eden Yunanistan'ın uzun yıllar boyunca A B D'nin her isteğine boyun eğmekten başka bir şansı görünmüyor. Peki bir ülkenin köpekleştiği nasıl anlaşılır? Eğer ülke kendi kararlarını alabilecek iradeyi gösteremiyorsa, üçüncü bir ülkenin menfaati için başka bir ülkeye saldırgan tepkiler veriyorsa, üçüncü bir ülkenin menfaati için karşısındakine ölümcül darbeler indirme talimatı verildiğinde kendisine olacakları hesap etmeden, tereddüt göstermeden saldırıyorsa o ülke boynuna tasma geçirilmiş, köpekleştirilmiş bir ülkedir. Yunanistan içinde bulunduğu ekonomik darboğazında etkisiyle iradesini Amerika'ya teslim etmiş, sahibinin her istediğini yerine getiren köpekleşmiş bir ülkedir.